Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim tırnağınıza taş değdirmesin inşallah. Ölmüşlerinize rahmet eylesin. Hayatta kalanlara da sağlık, sıhhat, afiyet nasip eylesin. Bana vermiş olduğunuz vekaletle ben de kurbanınızı kesiyorum. Biz de yardım ediyoruz. Rabbim dünya ahiret işinizi kolay eylesin. Afiyet olsun, şifa olsun. Ya Allah ya Bismillah. Bugün burada mescit açılışımız olacak. Rabbim sizlerden dünya ahiret razı olsun inşallah. Burada en kıymetli çalışma olan un dağıtımını yapıyoruz inşallah.